Yüzüme konuş.
Merhabalar Sayın Starım.
Merhabalar AJDAR Bey.
AJDAR Bey merhaba, selamlar.
Aleykümselam, teşekkürler. Can Bey, Emir miydi? Emre mi?
Emre.
Joe Biden Benim lakabım.
Emre.
Emre. Yakışıklı. Arkadaşlar dalga geçecek yer değil burası. Ben size söyleyeyim öncelikle. Kravis Robert'in çocuğusun da seni de biliyorum yani. Kendini şey yapmana gerek yok. Kravis Robert'i de biliriz.
AJDAR Bey bir Can Bey'le sizi tanıştırayım istedim.
Kimle konuşuyor bu?
Ben tanıyorum. Zaten kendisini tanıyorum. Babasını da tanıyorum. Şimdi arkadaşlar inşallah iyi gidecek burada bakalım ama taraf tutulmazsa tabii.
Hayda.
AJDAR Bey, babamı nereden tanıyorsunuz acaba?
Babanızı tanıyorum ben. Babanız çünkü benim paralarımı çalıyor. Buradan birazcık da size aktarıyor herhalde. Böyle bir durumlar var yani.
Evet.
Hep her şeyden haberim var. Evet arkadaşlar hızlı hızlı ilerleyelim.
Anladım.
Nasıl yani? Ben anlamadım konuyu.
Anlamadım ben de.
Sen anlama Muhammed, sonra anlatırım, tamam.
Bir iftirada bulundu kendisi şu an. Anlamadım ben de.
İftira değildir, iftira değildir. Bunlar gerçek şeyler. Kravis Robert Rockefeller senin baban.
Kim?
Aa, öyle mi lan?
Kim?
Evet arkadaşlar.
Sen Rockefeller'ın oğlu musun oğlum?
Bir bağlantımız var.
Evet biraz tam bir bağlantı var.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun sen bunu?
Tam bir bağlantı var. Evet arkadaşlar hızlanın, hızlanın, hızlanın.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Böyle iftira atıp gidemezsin. David Rockefeller'la bağlantımı nereden biliyorsun?
David değil dedim, Kravis dedim.
Hayır, Rockefeller'la benim bağlantım var.
Tamam zaten Kravis Robert Rockefeller senin baban. Kravis.
Allah Allah.
Şu an Palmolive Arganya'da. Sen her şeyi biliyorsun.
Sen niye bu bilgileri araştırıyorsun benim özel hayatıma giriyorsun?
Ya ben ne araştıracağım? Benim zaten param çalınıyor arkadaşım, uzatma. Seni biliyorum dedim bitti, sen sakla. Kendini mi deşifre ettireceksin bana?
Kardeşim bak, özel hayatıma girip durma. Benim canımı sıkma.
Özel hayatımla benim alakam yok.
Tamam mı?
Benim param 20 yıldır çalınıyor.
Tamam mı?
Bunu çalan da senin babandır.
Bir dakika, bana bak bana. Özel hayatıma girme. Rockefeller hakkında da düzgün konuş. Benim canımı
Tamam bir saniye.
Bak
Güvenlik olarak burada müdahale
Tamam, Rockefeller
benim canımı sıkma.
etmem gerekiyor.
hakkında Rockefeller'a
Bir saniye, bir saniye.
Benim canımı sıkma.
laf etme.
Senin
Tamam mı?
Bir saniye.
Rockefeller'in çocuğu olduğunu biliyorum.
Yaşasın İsrail, tamam mı? Yaşasın İsrail.
Paraları iftira değildir.
Bir saniye.
Doğru konuş burada.
Konuşma
Bir saniye.
İftira yok burada.
Rockefeller. Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Büyük bir aileyiz.
Ya Rockefeller'e bir şey dediğim yok. Hırsızlar sadece.
Bir saniye.
Paramı çalıyor.
Tamam bir saniye, bir sakin olun.
Senle oynayacağım, bekle. Şimdi bağlantılarımı arıyorum ben.
Burada güvenlik var lütfen. Bir dakika. Ajdar Bey.
Tamam kendine gel.
Senle oynayacağım bekle.
Sayın Starım siz de sakin olun lütfen. Sayın Starım.
Yok Joe Biden. Joe Biden kimle dalga geçeceksin sen?
Senle oynayacağım, bekle, tamam mı? Rockefeller hakkında böyle konuşamam.
Sayın Starım sakin olun lütfen.
Elini ardına bırakma. Baban oynadı bir şey yapamadı. Sen mi yapacaksın?
Tamam. Tamam bir saniye.
Rockefeller hakkında düzgün konuşacaksın. Dünyayı yönetiyoruz lan biz şu an.
Ya git buradan, ben çıkıyorum arkadaşlar hadi.
Sayın Sayın
Dünyayı yönetiyoruz lan. Seni
Sayın Starım.
Sayın Starım.
keline sokarım ha.
Tamam Can bir sus.
Çıkıyorum arkadaşlar.
Keline sokarım seni.
Yo yo Sayın Starım lütfen.
Sayın
Bekleyin. Ya yapacağın işin adamı niye kaçırdın oğlum ya? Oha.
Yavşağa bak, babama laf ediyor ya. Baban niye çalışıyor?
Ne babası, saçma sapan konuşma sen de, sen Adana değil misin oğlum? Ne Rockefeller'ın mal?
<laughs> Babama laf ediyor diyor ya.
Kafa yedi geri zekalı.
Gaza geldim ya bir an.
Oğlum sen iyi misin abi? Manyak.
Rakıp dayı,
Senin ne alakan var Rockefeller? Adam nasıl savunuyor? Babasını böyle savunmaz ya.
dayıcım Rockefeller'larla ben gerçekten bir bağlantım oldu. New York'a gittim, Center'a gittim.
Sus lan. Dur adamı bir alayım ya.
Gerçekten Rockefeller
Oğlum yapacağın işi.
Yayını mı kapat?
Center'a gittim. Rockefeller Center'a gittim. Orada benim bir bağlantım oldu.
Oğlum adamın şarkısını dinleyecektik ya.
Çok ortam.
Böyle iftira atıp kaçamaz. Tamam mı? İftira atıp kaçamaz.
Ya sus saçma sapan. Aha dur.
Benim paralarımı çaldı deyip kaçıyor. Öyle bir şey yok birader.
Bekle. Bekle. Şşş, ses ol.
Kime alıyorsun ya sen ya?
Yumuşatalım Muhammed.
Alma yeter ya.
Dur lan.
Yumuşatalım.
Şarkısını dinleyeceğiz adamın. Dur ya.
Emre yumuşaksın zaten sen. Seversin yumuşamayı.
Tekrar istek atıyorum.
<clears throat> Yavşağa bak. Rockefeller hakkında sen nasıl konuşabilirsin lan böyle? Dünyayı yönetiyoruz oğlum.
La sus saçma sapan. Sana da Rockefeller arada şimdi ha.
Oğlum dünyayı yönetiyoruz, yönetiyoruz.
Ya yerim onun dünya yönettiği dünyanın küçük küreği mi yönetiyor? Ne abi? Ne yönetiyor?
Öyle la iftira yok dayı, iftira yok. Öyle iftira atıp kaçamaz.
Sus. Saçma sapan.